Merhaba değerli izleyiciler. Afşin Haber Merkezi olarak bugün Özel İbn-i Sina Anadolu Mes- Sağlık Meslek Lisesi'ni ziyaret ettik ve bugün e, hem bir tatbikat e, çekimleri yaptık hem de bu arada Anadolu e, İbn-i Sina Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nde neler yapılıyor ve bugüne kadar neler yapıldı onları konuşacağız. E, okul müdürümüz Sayın İhsan Köker'le birlikteyiz ve aynı zamanda meslek dersleri öğretmeni Erdoğan Cinkara hocamla birlikteyiz. Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, şöyle soralım. Okulumuzda şu ana kadar neler yapıldı?
Okulumuzdaki eğitim öğretimle beraber bu sene iki bin on beş iki bin on altı yılında güzel bir faaliyetler programına devam ediyoruz. Öyle ki bunlardan ilkinde coğrafya öğretmenimiz Mehmet Mert yönetiminde öğrencilerimiz ilçemizdeki bulunan yaşlılar bakım evine bir ziyaret ederek onlara her öğrencimiz kendi çapında hediyelerini sundu. Onlarla bir gün geçirerek en azından Sağlık Meslek Lisesi öğrencileri olması münasebetiyle de böyle bir yerlerde ziyaretin ne anlama geldiğini vurgulamaya çalıştık. Çocuklarımıza bunu yaptırdık ve gerçekten güzel oldu ki malum sizin de haberiniz vardı o konuda. Ben bunun için öğretmenime ve diğer öğrencilerime teşekkür ediyorum. Aynı zamanda o ziyarete yine meslek dersleri hocam Erdoğan Bey de eşlik etmişti, orada bulunmuştu. Yine bu seneki faaliyetlerimizde birinci dönem birinci veli toplantısında veli toplantısını muhtat olarak yaptığımız gibi ilk defa bir meslek dersleri hocalarımızın hazırlamış olduğu, ki bizde zaten bu madde bağımlılığıyla mücadele bir çerçeve programıdır. O çerçeve programını da göz önüne alarak çok güzel bir sunu hazırladılar.
Evet.
Öyle ki velilerimiz gerçekte çıt çıkmadan dinlediler. Tabii konu da hoştu. Sigaraydı, maddeydi, bağlılıktı, işte insan üzerindeki etkisiydi, sağlıkta ortaya dikilince güzel bir tablo oldu. Hatta öyle ki e, benim aklımda kalan spot bir cümle, aynen şunu söyledi öğretmenimiz. Bir veli sigara içiyor da elinde sigarayla çocuğunu çağırıp oğlum bu zararlıdır içme diyorsa bu sadece gülünür dedi ki o da süper bir cümleydi. Yine bu programlarımıza devam ederken meslek dersleri öğretmenimizden olan Erdoğan Bey de bugün işte sizin de şahit olduğunuz gibi bir tatbikat, bir sanayide Bir torna atölyesinde çalışırken yapılan bir iş kazası neticesinde kopan bir uzvun ve hastanın sağlıklı bir şekilde hastaneye ulaştırılması nasıl yapılır?
Evet.
Konu buydu ki beraber seyrettik. Ama bunu niye yapıyoruz? Çocuklarımıza niye yaptırıyoruz? Sebebi nedir? Onu hocamdan dinleyelim, daha iyi olur.
Hocamızla devam edelim o zaman. Hocam gerçekten tatbikat gerçeği aratmadı. Yani ve en önemli kısımlarından bir tanesi öğrencilerin olaya adapte olmuş olması. Benim hoşuma gitti gerçekten çekim yaparken özellikle. Ee, biz bu e, tatbikatları neden yapıyoruz hocam?
Öncelikle teşekkür ederiz. Bizim bu programımıza ilgi gösterdiniz, geldiniz. Biliyorsunuz herkesin malumu bu okul ara eleman yetiştiren mesleki bir lise.
Evet.
Buralarda meslek dersleri veriyoruz ama bunun uygulaması da var tabii ki. Ancak biz bu öğrencilerimizi sahada kendine özgüveni nedir, ne değildir? Bizim vermiş olduğumuz eğitimi sahada yapabilecekler mi, yapamayacaklar mı gibi bir takım düşüncelerimizin bertarafı için biz bu böyle bir konu seçtik. Dolayısıyla hakikaten de ben de sevindim işin doğrusu. Öğrencilerimiz başarıyla bu işi gerçekleştirdiler.
Evet.
Bu tür şeyleri yapmamızın diğer bir amacı da öğrenciler motive oluyor, derslere motive oluyor. Bir aidiyet duyuyor. Ben işte falan okulun öğrencisiyim, ben bu işi yapabiliyorum. Kendisine özgüven gelişiyor.
Evet.
Bu çocuklarımızı biz son sınıf öğrencilerinden seçtik zaten. Bilerek ve bilinçli seçtik ki e, sahaya, hayata atıldıklarında e, özgüvenle mezun olsunlar diye. E, daha da projelerimiz var, yapmayı düşündüğümüz şeyler var. E, İnşallah hayırlısı olur diyorum. Yani
Peki e, bu tatbikatların öğrenci üzerindeki etkileri nasıl hocam?
şimdi burada e, demin de dediğim gibi, heh,
Şimdi biz bir tatbikat izledik ama sizler birçok tatbikatı da uygulamış insanlarsınız.
evet, evet.
Yani özellikle öğrenci üzerindeki etkileri nelerdir?
Öğrenci onun kendisini ona odaklıyor ve dolayısıyla kendi mesleğini benimsiyor. Yani kafasının içerisinde mesleğiyle alakalı bir sorun varsa bu kesinlikle gidiyor.
Evet.
Ee, sevmenin ötesinde mesleğine aşık olabiliyor diyebiliriz. İşte biz bu aşıyı vermeye çalışıyoruz bu yapmış olduğumuz şeylerle. Ya bilginin ötesinde sevmek bir mesleğin daha da yüceltiyor.
Evet.
Bunu geçmiş yıllarda gördük. Dolayısıyla bu tür tatbikatlar öğrenciye görev verdiğiniz zaman o görevi hazırlamadaki gayreti kalıcı oluyor.
E, dolayısıyla e, motive oluyor işin doğrusu. Bu diğer öğrencileri de sirayet ediyor. Yani okulumuzda böyle bir faaliyet tüm öğrencileri etkiliyor. Dolayısıyla e, diğer öğrencilerde de bir ateşlenme, bir kıpırdanma, bir e, efendim araştırma merakı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu da bizi memnun ediyor, mutlu ediyor.
Evet.
Durum bu.
Değerli izleyiciler, bugün Özel İbn-i Sina Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'ndeydik. Hem okulumuzla ilgili bilgiler aldık hem de bugün çok önemli bir tatbikata katılmış olduk. E, tatbikatı bizler beğendik. Öğrencilerin, özellikle öğrencilerin odaklanmış olduğu o tatbikatı çok beğendik. E, umarım sizler de beğenirsiniz. Anadolu e,